Dokununca patlatıyor. Fena bir şey. Oo, illaoi Angle. İki tane milli içeri gördük ya. İllaoi. Şöyle aradan bir şöyle. Sion gelmiş karşımıza. Okey. Bisküvit girebiliriz galiba Sion'a karşı. Olamaz mı? Ha? Ruhum genç belki. Belki ruhum genç. Benim sünnette çeyrek otuz T L'ydi. Var, benim de öyleydi bu arada. Babaannem bana galiba Cumhuriyet altını takmıştı sünnetimde. Öyle bir şey vardı galiba. Canım babaanneciğim. Hmm. Bütün torunlarına almış saklıyordu öyle. Takıyordu hepsini. Düğünlerine de saklamış. Na, na, na. Ha, enayi oğlum ben. İllaoi. Şılap şulops lan. Ne sandın oğlum sen böyle sağa sol yapıyorsun karşımda? Ha? Ne sanıyor? Hayır oğlum bu adamlar kendilerini. Saygısızca oynuyorlar. Adama başta bir vurmadık diye ne bu saygısızlık ya? <laughs> Ulan eyle çektik adamı da ölüyorum. Çekmez olaydım. E neden çektim ben bu adamı? Ama Tentacle'ın yanına çekmem lazım. Hmm. Aa öldüm ya. Ya çok kötü oldu. <laughs> Daha olipsimi yiyemedim. Olipsim ağzımdaydı. Ayıp etti. Aslında adama E tutturuyorum da Q'sunu yiyince ölüyorum sanki. Şöyle bir cloth armor alsak belki daha iyi olur. Aa adamın tipisi varmış.
Ahtapot olmazsa adama eyle çekmemin de bir manası olmuyor açıkçası.
An enemy has been slain.
Hı hı. Oo, ince çekiyor. Ahtapotlar vurmuyor ama bak yine. Vurma vurma. Hah. Vursa sıkıntı biraz. Ya şu ahtapotlar düzgün yerlerde çıksa ya.
An ally has been slain.
Şaşırdım. Aha. Ah bir çeksem. Konkur stacklerim de vardı. Yalnız burası sıkıntı, ölürüz. Ben geri atmam. Geri adım atmamız lazım. Ol. Hadi bakalım. Hadi buna ne diyeceksin? Ya.
An enemy has been slain.
Tut daha. Ensenden tuttum bir anda. Aha. Şimdi işte her yer ahtapot. Dive atarım bu arada bu adama. Oha! Kanka ne diyorsun? Ah en bir saniye erken gelmiş olsa. Kanka ne diyorsun? Tamam. Yerime olur tamam. Oğlum bizim adam base attı lan.
Oo hocam adam enayi gibi oynadı Allah'tan. <laughs> Ölüyorduk az daha. O yanlış adama W yanlış elemana attım. Sion bir anladı kime karşı oynadığını artık.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Hmm. Okey. Sion karşı güçlü mü? Yok değil canım da aşırı kötü değil. Q'sunu falan bir kere dodge'lasam bitiririm mesela. Yalnız bu, benim takıma geçen de bir Mastery geldi. O da böyleydi. Niye böyle oluyor?
Shut down.
Okey. Ama on bir olduk. Ultim sürekli gelecek. O, o yüzden rahatız biraz daha.
You have slain an
Ne yapıyor lan bu adam? Böyle oynarsa mesela direkt öldürürüz adamı. <clears throat> Hadi oğlum Sadaz Rex. Ulti kendine... Yok fark etmiyordu. Fark etmezdi.
has destroyed a turret.
Arkadaşlar yardım istiyorum. Ah be oğlum Karma ne çok vurdu lan. Biraz fazla geldiler de it's fine.
An enemy has been slain.
Sakat Mira yapma.
Enemy double kill.
Q'suna flash atacaktım da önce E'yi atmam lazımdı.
Babo yapma babo. Ben güçlü bir Illaoi'yim. Aa, adam flash attı direkt.
Enemy has been slain.
Oğlum.
An enemy has been slain.
Oğlum hiçbir şey. <laughs> What the fuck? <coughs> Ve bana kalmadı. N A T P oldu. Bottan devam etseydim keşke. Mastery hepsini öldürdü tek tek ki. E ben ya ben?
Rampage. Your team has destroyed.
Bizim Master Yi ölmüş ama Word. Bu adamın canını bayağı azalttım. Lan buralar hep ahtapot oldu. Bir şey yapamazlar bize daha.
Killing spree.
Tentacle. Ah onu bir çeksem.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bitmez. Hmm. Mid'i de alsak güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Aa bizim adama yardımcı oldum lan.
Ally has been slain.
Ah şuraya bir ultim olsa. Oğlum ne oldu lan adamlara? Aa ölme oğlum. Lan bu sinek ne? Ah be. <laughs>
Enemy has been slain. Double kill.
Güzel. Tipim geliyor. Botu al. Aynen. Ben Hullbreaker'ı aslında Star'a kalacağım şu an. Çünkü side'da oynayacak bir durum aşırı kalmadı. Devam devam al o kuleyi.
Killing spree.
Aa adam Zhonya bastı yoksa ölmüştü. Ben tanklarım onu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Vur buna vur. Buna da vurabilirsin.
Rampage.
Bak adama nasıl... Oğlum çok vuruyor abi bizim çar. Dur sakin ol.
Oğlum takım niye yardım etmiyor bana? Ultim gitti boşuna. Yasuo bir de ne çok vurdu lan bana. Her yer ahtapot. Aa çekemedim. Neyse bitirelim. Güzel. İleri böyle kör seçim yapıp oyunu da böyle kazanınca ayrı bir keyifli. Ay, ayrı bir keyifli. Oo Çağla. Çağla hoş geldin. Teşekkür ederim. Abone ne demek ya? Abone? Neyci o? Samira YouTuber abi ünlü oldu. Nasıl ya? Ben de YouTuber'ım. Ben de bu oyunu atarım lan o zaman YouTube'a. Ben onu ünlü edeceğim. O beni edemez. Nasıl fikir? Main hesabı çal mı yaptın? Tabii ki. Challenger bin beş yüz puan. Şu anda Challenger beşincisi falan olmam lazım. Yeterli olduğunu düşündüm. Rank bir alırsam öbür insanlar üzülebilir. Doğu Sakat Mira. Sakat Mira kim ya? Dur bakayım YouTube'a yazayım bir.